Evet. Bugün Pattaya'ya gidiyoruz. Az önce Tida'nın arkadaşını almaya geldik. Onun eşi de gelecek bizle. Yeni tanıştık. Eşyaları sığdırmaya çalışıyoruz. Yani bugün iki çekirdek aile gezeceğiz. Bunu da GoPro ile çekiyorum. Bakalım nasıl olacak? Ses sıkıntısı olacak mı? Ekstradan mikrofon takmaya gerek var mı? Bakacağız. Bildiğiniz böyle camiyi buraya inşa etmişler ve etrafına Müslüman bir komünite oluşmuş böyle. Ve burada eski Müslüman evleri böyle ev dekorasyonlarını da göstereyim size dıştan nasıl görünüyor. Belki ilginizi çeker. Ve cami dekorasyonda herhalde. İçeride inşası var. Selamünaleyküm. Sabah kap.
Elhamdülillah.
Hal hatır sorduk. Burada böyle kanal var. Kanal var. Burada işte buradaki komüniteye ait binalar. Kütüphane, işte toplantı odaları. Buradaki Müslümanların. Ve burası Bangkok'un içinde yani. Bangkok'un içinde burası. Başkentte. Şimdi arabaya geçeceğiz ve yola koyulacağız. İlk önce Chonburi'ye gideceğiz, Bangsaen'e. Orada hayvanat bahçesi varmış. Hadi gidelim.
อร่อยนะครับลองชิม ลองชิม ลองชิม
Bu da Tay çayı ve rotimiz.
อืม เคอรี่ เคอรี่
Ani ภาษาไทย เรียกว่า กะหรี่ Curry. Bu da çorba böyle.
ลอง แล้วเอ้ยอร่อยภาษาอังกฤษว่า ไง อือฮึ อร่อยอร่อย อือฮึอือฮึ
Et çorbası. Aroy. Leziz. Leziz diyoruz abi. Buna böyle roti ile bandırıp böyle götürüyorsunuz dostlar.
มามามาสะอิดเอาไหม นี่สะอิด
Burada dağlık bir alana geldik. Ve ben de drone'u getirdim. Şimdi drone'u uçuracağız.
นี่นี่นี่ นะ
เดี๋ยว อันนี้
จะเอาไปให้
Ben konuşmuyorum. Tida hallediyor bizim için.
แตงเอามือมา เอา มือมาวัดนั่น
Hı? Ateşimizi de ölçtüler.
ที่อ๋อ
Para ödedik mi?
อ่ะโรเดติก ไอ้นี่คนไทยแต่คนไทย
Ne kadar? <laughs> Anlamadılar değil mi yabancı olduğumu? Tamam. Çünkü yabancı olduğun zaman 5-6 kat fiyat biçiyorlar burada çok.
Aa, aşkım.
Şimdi arabayı park ettik. Golf arabasıyla. Nereye gidiyoruz? Araba kiralamaya değil mi?
Araba
Böyle bir golf arabası kiralayabiliyorsunuz. Saatliği 550 baht mıydı?
Yok, 2 saat.
2 saat 550 baht.
Güzelmiş.
İlk defa golf arabası süreceğim.
<laughs> Bakalım nasıl olacak. Çok mutlu. Aslında eğer beraber gidersek bence o yavaş gidiyor. O yüzden özel arabayla kiralamak daha iyi. De başka şey yok.
<laughs> Kendi arabamızla da gidebilirdik değil mi?
Aynen aynen.
Ama yavaş oluyor. Bir de her yere giremiyorsun.
Evet, bu küçük ya. Bak.
Şu tür golf arabalarını kiralayacağız.
Hı hı.
Vay çok iyi ya. Kiralamanız için ehliyet ve işte kimliğinizi falan gösteriyorsunuz, o kadar.
<laughs> Sait'le Münevver'in arasında 3 saat fark var yani. 3 saat arayla doğmuşlar.
ไปแอลกอฮอล์ค่ะ เพียงแค่สแกน QR code ต่อการ สอบถามนะคะ ก็คือ สามารถ
Su aygırlarının oraya geldik. Eğer buraya yorum yapacak olursam şunu diyebilirim. Hayatımda gördüğüm en gerçekçi hayvanat bahçesi. Su aygırlarının olduğu yer az önce gördüğünüz gibi doğal yaşamlarına çok uygun tasarlanmış. Aslında ben hayvanat bahçelerine giden bir insan değilim. Gitmeyi de sevmiyordum ama buradaki hayvanat bahçesinin çok yani yorumlarını falan okudum. Bayağı iyi yorumlar vardı yabancı insanlardan da. Maymuna bakın. <laughs> Telefonu koydum. Bir şey çekeceğim diye. Burada maymun olduğunu bilmiyordum ya. Az önce şurada kola vardı. Adamın kolasını aldı götürdü bir tanesi. Bakın oradalar. Sait'le az önce şey gördük. Bir tane maymun impalayı koşturuyordu. <laughs> Gerçekten maymun impala zürafaların yerine girmiş. Az önce 2-3 tane impala böyle depar atıyordu. Maymun da arkalarında. <laughs> Çok garip bir andı. Az önce impalayı koşturan eleman burada. <laughs> Şuna bakın. Hem hayvanat bahçesinin insanların olduğu yerden ilerliyor hem de hayvanların oraya girebiliyor. Adam tam bir özgür ya. Burada da aslanlar varmış. Oo, şunun boyutuna bakar mısın ya? Bu bayağı kilo almış yalnız. Dişi bayağı kilolu.
Bunda dikiz aynaları da var. 10 numara ya. Kendimi Jurassic Park'ta gibi hissediyorum böyle orada. Adamlar böyle dinozorları kontrol ediyorlardı ya. Sanki Jurassic Park'ta devriye geziyoruz. Müşterilerimizi almaya geldik. Aksaray, Aksaray.
Aksaray, Aksaray.
<laughs>
Okay.
Şimdi kuşların kafesine gireceğiz. Yalnız <laughs> tam Jurassic Park'taki gibi değil mi ya? Giriyoruz kuşların kafesine. Oh. Aa. Kuş cenneti. Yoksa kuş cehennemi mi? Size Tayland'da sokakta görebileceğiniz bir kuş göstereyim burada. O da Mina kuşu. Mina'ymış bunun ismi. Kaç senedir görüyordum, ismini bilmiyordum. Şu kuşu her yerde görebilirsiniz Tayland'da sokaklarda ve nasıl hissediyorsun?
Çok güzel. Ama biraz sıcak.
Jurassic Park'ı hatırlatıyor mu sana?
<laughs> Aynen.
Orada da böyle kocaman kafes vardı.
Böyle yere var. Bak bak.
Burada farklı türden güvercinleri görebiliyorsunuz. Toplam burada 6 tane güvercin türünden en dikkat çekici bu bence. Bunun da ismi Nicobar güverciniymiş. Az önce size gösterdiğim güvercin burada.
Çok tatlı.
Ve normal güvercinden daha büyük boyutta.